Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi M C T Teknik, Bekir Develi ile Peynir Gemisi'ni sunar.
Sıradan bir hafızın yetişme süresi ne kadar şu an Türkiye'de?
yetmiş beş günde hatta kırk günde hafızlığını bitiren öğrencilerimiz var.
Benden hafız olur mu?
Müslümanım diyen, Allah'ın yarattığı, Rabbini tanıyan herkes hafız olabilir.
Hale yansımayan bilgi çöptür derler.
Uzun süreli uğraşmalar bıkkınlığa, hatta din yorgunluğuna sebep oluyor diyebiliriz.
Allah'ın huzurundan iblisi kovduran şey ilimsizliği değildi ki, edepsizliğiydi.
Duygusal karşılığı olmayan hiçbir bilgi kalıcı değildir.
Tabii bu ezbere alıştırmak için öncelikle bir beyne ihtiyacımız var değil mi?
Evet, yani bir meleke oluşması gerekiyor. <laughs> Estağfurullah.
Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Canlarım hoş geldiniz, hepinize hayırlı cumalar. Geçtiğimiz günlerde MisTube kanalında sevgili İkbal Gürpınar hanımefendinin bir misafiri vardı. İkbal ablaya da selam olsun burada. Gülsüm Arslan hanımefendi. Kendisi hem ilahiyatlı, hem iktisat yüksek lisans yapmış, hem hafız. Böyle on parmağında on marifet bir hanımefendi. yetmiş beş günde yeni nesil bir hafızlık modelinden bahsetti. Ve o konu hem bizim hem de sizlerin çok ilgisini çekti. Biz de dedik ki neymiş acaba, bir de gelsin bize anlatsın dedik ve bugün kendisini davet ettik. Gülsüm Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Şimdi biz geçen gün Gülsüm Hanım asistan arkadaşımla yolda giderken dedik ki bir sure ezberleyelim. Yolumuz da bayağı uzun, bir şeyi değerlendirelim. Neyi ezberleyelim, neyi ezberleyelim derken Rahman suresinin en azından bir iki sayfasına niyet ettik. Hani onda da sürekli bir ayet-i kerime
Febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziban.
Dedik ki ya bunu ezberleyelim, en azından deva şey tekrardan ayetler var, daha kolay olur diye. Ya biz hiçbir şey ezberleyemedik yolda. Sürekli tekrarlı YouTube'da videolar var hani ezber yapmak için.
Evet.
Hiçbir şey ezberleyemedik. Sonrasında fark ettim ki yetmiş beş günde hafız olan insan bunu nasıl başarıyor acaba diye bunu sizinle konuşmak istiyorum. Benim onu ezberleyememiş olmam normal mi bu arada?
Şöyle ezbere alışmış olan bir beyinle hadi bugün ezber yapayım diye pat diye açıp da bir ezber yapmaya kalkan beyin aynı melekeye sahip değildir.
Tabii bu ezbere alıştırmak için öncelikle bir beyne ihtiyacımız var değil mi?
Evet, yani bir meleke oluşması gerekiyor. <laughs> Estağfurullah.
Demek ki bizde o yok. <laughs>
Estağfurullah.
Peki başlayalım. Şimdi normalde e, hafızlık müessesesi bizim çok kadim bir müessesemiz ve asr-ı saadetten beri hafızlarımız var elhamdülillah.
Evet.
E, normal sıradan bir hafızın yetişme süresi ne kadar şu an Türkiye'de?
Biz bunu şöyle söyleyelim. Klasik sistem hafızları Osmanlı'dan gelen usulle yapılır. Klasik sistemde yapılan hafızlık en az üç sene. Yani tabii daha hızlı ezber yapabilme kapasitesi varsa kişinin bu iki yılı da bulabilir. Her gün bir sayfa ezberlerle ezber yaparak ilerlerler.
Rutini budur yani bu işin.
Rutini budur ve şöyle her cüzün son sayfasını ezberleyerek ve kalu kunu birinci cüzün son sayfası, sonra ikinci cüzün son sayfası felemma fesale diye son sayfalarla gidilir. Sonra ikinci dönüş dediğimiz bir ay sonra otuz cüz ya, otuz gün sonra ikinci dönüş dediğimiz ikinci sayfalara geçilir. Sondan ikinci sayfalara ve buna ikinci devre veya ikinci dönüş.
Neden sondan?
Neden sondan? Her seferinde yeni sayfayla eskiyi de beraber ezbere dinlettirip kavileştirmek için.
He, okey. Baştan olsa ne olurdu?
Şimdi ben de onu düşünüyorum. Baştan olsa ne olurdu? Bu kural ayetle mi sabit ya da sünnetle mi ya da bilimsel açıklaması nedir?
Hı.
Şimdi Osmanlı'da ecdadımız böyle bir şey yapmış e, ama ezbere dayandırarak böyle bir şey yapılmış. Fakat Arap camiasına baktığımızda sure hafızlığı esas alınıyor. Neden?
Hı.
Bakara suresini elimize aldık. En baştan sonuna kadar ezberledik. Sure sur zaten, yani içindeki ne olduğunu bilmek, derli toplu bir şey. Hatta sure hafızlığı onlarda mevcut. Ee, bizim sistemimizde ise yetmiş beş günde hatta kırk günde hafızlığını bitiren öğrencilerimiz var. Girip e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hafızlık belgesini de aldılar. Bizim bu sistemde nasıl oldu? Her cüzün son sayfası değil. Her cüzün ilk sayfası ya da sure başları diye ilerliyoruz ezberimizde, koro halinde yapıyoruz.
Hı.
Klasik sistemde öğrenci, yük öğrenciye bireysel olarak düşüyor. Kişi kendi gözüyle, kendi kulağıyla bir sayfayla üç saat, beş saat uğraşabiliyor. Bu da tabii e, uzun süreli e, uğraşmalar bıkkınlığa, hatta din yorgunluğuna sebep oluyor diyebiliriz.
Bak bu çok kıymetli bir laf. Din yorgunluğu.
Din yorgunluğuna, evet.
Bunun üzerine konuşulur aslında. Hı hı.
Hafızlık yapan her insana baktığınızda yüzünde bir din yorgunluğunu ben seziyorum. Hocalarımız, o süreç, zorluk, kuvvetlendirmek ya da şu an yok elhamdülillah ama eskiden tabii varmış bazı hani ezber vermedikleri için eziyetimsi şeyler.
Varmış. Hı hı.
Bizim sistemimizde nasıl? Sayfanın başın, surenin başından başlıyoruz. Manasıyla ilerliyoruz. Koro halinde yapıyoruz. Ses sesi önemsiyoruz.
Bireysel sistemde göz ön planda, bizim sistemde kulak ön planda. İnne sem'a vel basara vel fuad diyor ayette ve birçok ayette de summun bükmün umyun diye ilerliyor. Kulağı önceliyor.
Hmm.
Ses önemli. Kulak, e, bilgi kulakla alınır, göze gönderilir, gözden kalbe gönderilir. Biz burada ne yapıyoruz? Kulağı kullanıyoruz koroda, gözü de kullanıyoruz, kalbi de kullanıyoruz. Kalple beyin bağlantısı manayla beraber kullanıyoruz.
Hı hı.
E şimdi bütün çakralar çalışıyor. Kişi bireysel dokurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yalnız sesimi duydum. Fakat koronun sesi, koroda elli kişi var ise o elli kişinin sesi beyne yüksek voltajda elektrik verilmiş gibi beyin onun alıyor ve sen bu ayeti elli kere okudun diye kaydediyor.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'de zeka kavramı geçmiyor, akıl kavramı geçiyor. Aklın yerini de kalp olarak gösteriyor.
Peki bizim kadim öğretim metodumuzda koro halinde e, tekrar şey yapmak, okumak, tilavet etmek yok muymuş?
Var. Onun için e, tashihi huruf dersi diyoruz.
Hmm.
Ağzımızı düzeltmek, harfleri doğru çıkarmak anlamında e, Fatiha'dır, Sübhaneke'dir, kısa e, sureler veya dualar e, Femi Muhsin dediğimiz ağzı düzgün hocalar tarafından e, ağzı düzeltmek adına yapılır.
Hı hı.
Fakat hafızlıkta da bunu Moritanya'da yapılıyor. Arap bazı Suud, Suudi Arabistan'da da var. Bazı ülkelerde yapılıyor ama bizim ülkemizde yapılmıyordu. Biz de bunu ülkemizde yapan e, Bursa'da ama bir hoca varmış.
Hı.
Koro halinde yaptırıyor diye bize söylenilmişti o dönemde. Hafızlık e, bu sisteme başlamamız aslında bunu duyaraktı.
Hı hı.
Başladık. Gün gün not aldım. Nasıl ilerledik, ne yaptık? Daha hızlı ezberlendiğini fark ettim. Bekir Bey, normalde bireysel sistemde üç saat beş saat uğraşan birisi koro halinde daha ilk başladığımız gün bile bir saati bulmuyor bir sayfa ezberimiz.
Başladığımız ve başladık diyorsunuz. Siz kimsiniz Gülsüm Hanım? Yani bir grup musunuz, bir dernek misiniz, bir vakıf mısınız?
Ben Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde İslam İlimler Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim hocasıyım. Bir vakıfız, derneğiz diyemeyiz. Üniversite bünyemizde yetmiş beş günde bu projeyi üç yıl yaptık. Bu dördüncü yılımız. Bu sene de inşallah İlim Yayma Vakfı ile Sabahattin Zaim Üniversitesi ortaklığında e, bu projeyi devam ettireceğiz inşallah.
Ha, orada orada bir ortaklık yapıyorsunuz. Herkes katılabiliyor mu bu kursa?
Bu sene e, bir duyuru yaptık. Duyurumuz şöyleydi. on sekiz yaş ile otuz yaş arasında olması, evli olmaması, çünkü yatılı kalınacak, yetmiş beş gün kalınacak, sadece pazar günleri çıkılacak. Yani adeta itikaf hali gibi. Namaz, Kur'an-ı Kerim konsantre bir program. Sabah beş buçukta kalkarız, saat dörde kadar on sayfa ezberimizi yaparız manasıyla. Musiki makamlarını da kullanarak.
Bıktırmadan, ruhumuzu bezdirtmeden.
Çok zor geliyor kulağa. Yani evet mutlaka bereketli ve çok güzel ama hani acaba mı diyoruz içimizden ya, yapabilir miyim?
Evet. Gelen hiç kimse e, sıkıldım gideyim demedi.
Elhamdülillah.
Büyük bir aile olduk, hafız ailesi.
Peki şey var mı? Mesela bir ne bileyim hani bazı kurslara şey yapar, bir zeka testi, bir ezber testi falan yapıyorlar. Hani sen hiç başlama, sen bunu yapamazsın ya da yoksa herkes başarabilir mi bunu gerçekten?
Herkes başarabilir. Yani sadece Mekke'ye, Medine'ye gidene biz kalıplaştırdığımız bizim cümlelerimiz var. Duyufur Rahman diyoruz. Duyufur Rahman, Allah'a, e, Allah'tan istemeye meyleden herkes Duyufur Rahman'dır.
Hmm. Hmm.
Veya Allah'la konuşmaya meyleden kimse. Dolayısıyla biz kimiz de o kapıya gelene sen gelme yapamazsın. Hiç söylemedik.
Hmm.
Ama şöyle bir şey var. Grupları ayırırız.
Hmm.
yetmiş beş günlük grubumuz özellikle gençler, örgün eğitimde okuyan üniversite öğrencileri. Çünkü orada toplu bir grup var. Oturması, kalkması, sosyal ortamda daha önce bir tecrübesi olması. Yani yetmiş beş gün orada belki elli kişi, belki altmış kişi bir aile gibi bir odada ders yapılacak çünkü. E, algısına göre, yaşına göre, eğitimine göre farklı kalifikasyonlarda gruplar oluşturuyoruz.
Hmm.
Çıktıları farklı olur.
Ki birbirlerini aşağı çekmesinler.
Evet, evet.
Şey beraber insicam içinde ilerlesin eğitim.
En iyiye de psikolojik baskı yapmıyoruz.
Hı hı.
En zayıf olana da psikolojik baskı yapmıyoruz.
Peki hocam mesela Kur'an tamamını ezberleyip hafız olmaktansa bir butik hafızlık modeli var mı? Mesela Yasin'in tamamını, Rahman suresinin tamamını, hani böyle belli başlı sureleri, böyle bir şey var mı?
Evet. Var hocam.
Saçma bir şey soruyor olabilir miyim şu anda? Ama çok merak ediyorum.
Estağfurullah. Çok çok güzel bir konu.
Yani ben mesela şimdi Yasin tamamını ezbere bilmiyorum. İsterdim böyle bir kurs olsun. Hani böyle belli başlı sureleri ezberleyebileceğim kısa böyle...
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, ülkemizde hafızlığa başlayıp da sonuna kadar götüremeyen de çok insan var. Mesela dönüşlü sistemde yarıya kadar gelmiş ama bırakmış. Hatta bitirmeye yaklaşmış bırakmış. Bunlar toplumun nazarında e, hafızlığını yarım bıraktı. O zaten yarım birisi. Hiçbir şeyi başaramaz.
Hmm.
Okulunu da başaramaz, evliliğini de başaramaz.
Öyle şey olur muymuş ya?
Dolayısıyla beyin bunu beceriksiz olarak kabul ettiği için o insanlar biraz daha psikolojik olarak hep Kur'an-ı Kerim'den kaçmak, dini ortamlardan kaçmak ki ne kadar zarar verdiğimizin farkında bile değiliz psikolojiye. Fakat biz ne yapıyoruz? Sure hafızlığı dediniz ya, çok güzel bir konu aslında. Bakara suresini bitirdi. Farklı sebeplerle devam edemedi veya etmek istemedi. Yani biz ona ne diyoruz?
Tamam.
Aa, Bakara'nın hafızı oldun.
Doğru.
Yarım bıraktı değil de yarım hafız oldu demek üslup çok önemli. Belki Bakara'yı ezberledi. İki sene sonra aklına gelir, gideyim şimdi de Ali İmran'ın hafız olayım der. Yani dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den farklı cümlelerle soğutmak, uzaklaştırmak yerine sure hafızlığını e, önemsiyorum şu an.
Aslında keşke böyle bir program olsa ya. Ben bu böyle bir şeye ilgi duyarım yani. Mesela deseler ki Bekir Bey gelin bir hafta sadece bize ayırın, size şu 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 sureleri hemen ezberletelim.
Başlayacağız inşallah.
En azından bir yerde hani böyle uzun annemin mezarında o Yasin-i Şerif'i hiç kaynağa falan bakmadan, kitaba bakmadan, telefona bakmadan ezberden okumak isterdim yani. Ha belki şey diyenleriniz vardır ya sen de o kadar mı yani otur bir akşam ezberle. Öyle değil yani. Aslında bu tür ortamlar sadece ezber yapılan ortamlar değil.
Evet.
Orada kurulan dostluklar, orada kurulan bağ, oradaki atmosfer değil mi?
Kesinlikle.
Orada başka bir şey de var.
Kesinlikle.
Yoksa ne var? Okula da gitmeyelim o zaman. Kitaplar var nasıl olsa evde öğrenelim.
Kesinlikle.
Mesele o değil. Mesele o atmosferi kazanmak ve en azından mesela hayatınızın bir on gününü, on beş gününü sadece ve sadece Kur'an-ı Kerim'le geçirmenin o lezzetini almak aslında yani.
Kesinlikle bir sinerji oluşuyor, bir birliktelik oluşuyor. Kendi aralarında kaynaşmak, bir de Kur'an birlikteliği çok farklı.
Hmm.
Kimsenin kimseden çıkarının olmadığı, amaç tek. Aynı böyle e, Kabe'ye gidip tavaf yapma gibi görüyorum ben hafızlık.
Evet, ne güzel değil mi?
Evet, sadece tek amaç için herkes orada. Başka hiçbir şey yok. Çok samimiyet oluyor, güzel oluyor. Hatta en baştan e, çocukları, gençleri alıyorum. Hafızlık bit, bittikten sonra bir baktığımda yüzlerinden de, görüntülerinden de e, o Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş olmanın verdiği o ağırlığı üzerinde en sonunda iki buçuk ayın sonunda zaten görüyorsunuz. Çünkü manayı da almış oluyorlar.
Hı hı. Peki mesela e, hafızlık yetmiş beş günde tamamladı evladımız ve ayrıldı oradan.
Evet.
Sonra ne sıklıkla tekrar etmesi gerekiyor ki bu onda kalsın? Çünkü hani bazen görüyoruz. Diyor ki ben hafızlık yaptım ama yaşım çok küçüktü diyor. Şu an bende gitti diyor yani pek bir şey kalmadı diyor. E, Bunun talimi ne sıklıkla olmalı?
Bu gibi gerekçelerle arayan insanların sayısı da oldukça fazla. Şimdi kişi kendi hafızlığını çocuk yaşta yapmıştır, tekrar etmezse unutabilir. Çünkü kendisi bireysel gücüyle, bireysel çabasıyla yapmış.
Hmm.
Fakat grup halinde yapıldığında o ses iki sene sonra da olsa, üç sene sonra da olsa tekrarlamaya başladığında o koronun sesi tekrar kulağıma geliyor diye öğrencilerin tecrübelerini benimle paylaşmalarından dolayı biliyorum. E, mana da varsa işin içinde beyin hatırlamayı daha kolaylaştırıyor.
O zaman küçük yaşta statlara gidip de koro olarak, bütün stadyum olarak tezahürat yapan insanlarda da böyle bir etki oluşuyordur bilinçaltında ya.
Evet öyle.
Değil mi?
Evet öyle.
Yani bu hayra kullanıldığı gibi, mesela bu yüzden diyoruz ki protestolara katılın.
Evet. Evet.
E, Filistin için gösterilere katılın.
Evet. Evet.
Çocuklarınızla beraber slogan atın, nara atın, e, Gazze özgür olacak deyin.
Evet. Evet.
E, bu çocukların bilinçaltına işlesin değil mi? Aynı mantık o zaman yani.
Evet, evet, evet. Ay, e, trans haline geçiyor beyin. Siz fark etmeden bile orada niçin bulunduğunu bilmese bile bilgi beyin bilinçaltına gidiyor ve orada kalıyor. Fark ediyor onu.
Hmm.
Beynin sol tarafı bilgiyi alır sadece. Sağ taraf, sağ lobu hazla, duygusal hazla. Zaten N L P şöyle söyler. Sizde duygusal karşılığı olmayan hiçbir bilgi kalıcı değildir.
Hmm.
Evet. Şimdi ezber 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 diyoruz. Beyni terazinin kefesini düşünelim. Yük yüklendi, yüklendi, yüklendi. Diğer taraftan bir şeyle beslenmedi. Ezber, hep ezber diyoruz.
Hmm.
Bir taraftan da manası, bir de makam, musiki makamları devreye giriyor. Beyin alfa seviyesinde öğrenmeyi gerçekleştirir. Makam beyni alfa seviyesine getirip rahatlatıyor.
Hmm.
E bunun zıttı nedir? Korku.
Hmm.
Korku belleği depresyona sokar. Beyni alfa seviyesine getirmekte bilgiyi kolay almayı ve uzun süreli belleğe atmayı sağlar.
Hı hı.
Dolayısıyla musiki makamlarını kullanırken fark etmeden beyin alfa seviyesinde. E, sol taraf ezber yaparken sağ taraf karşılığını buluyor, birbirinin karşılığını, mana var.
Hı hı.
Dolayısıyla yirmi sayfada, otuz sayfada ezberleyebilen öğrencilerimiz var. Tabii bu e, Arapça, Arapçasını önceden biliyorsa ezberi daha kolay.
Tabii ki.
Şöyle bir şey söylemişlerdi bana. Hocam Araplar daha kolay yapıyor. E, biz Araplaşırız o zaman. Biz Araplaşırız, Arapçayı öğreniriz.
Bu hususta, Kur'an-ı Kerim hususunda değil mi?
Evet, evet. Yani e, hiç Arapça bilmeyen insan bile hafızlık yaparken alt yazısını mealli Kur'an-ı Kerim aldığımızda ona da yeni bir yöntem geliştirdik. Mealiyle beraber.
Hmm.
Göz üç kez mesela tahkik okuyoruz. Tahkik okuduğumuzda e, ayeti okurken yavaş yavaş, en ağır okumak demek. Okurken altta kırık manasını da beraber görüyor, resmini çekiyor.
Hmm.
E, orta okuyuş dediğimizde de yine beyin onu zaten algıladı. Hadır dediğimizde, hızlı okuduğumuzda da hiç bakmadan ezbere okunuyor. Beyin hem manayı hem Arapça kelimelerin hepsini almış oluyor.
Ne kadar güzel bir şey ya. Vallahi var ya, o kadar imreniyorum ki. Hafızları da ayrıca seviyorum yani.
Ve bir de e, Bekir Bey, e, ezberimizi yapıyoruz. Her sayfada serlevha ayet çıkarıyoruz.
Ha, bir tane genel manaya istinaden mi?
Evet, manayı alıyoruz. E, bugünün ayeti şu olsun. Mesela Hazreti İbrahimce inni la uhibbül afilin. Ne demek?
Hı hı.
Ben kaybolup gidenleri sevmem. Yani bunu bir düşünün, ne demek istedi? Veya festekim kema ümirt.
Hı hı.
Emrolunduğun gibi dosdoğru ol.
Yani bizim serlevhamız artık abdest al, namaz kıl, zekat ver, İslam'ın şartlarından çıkmalıyız. Biraz karakter eğitimine, ahlaki değerlere dönme vakti geldi. Bu kadar bilgi, bu kadar bilgi, bu bilginin karşılığında ihlas ve amel de beraberinde olması gerekiyor.
Aynen öyle. Hale yansımayan bilgi çöptür derler.
Evet.
Yani eğer halinize yansımıyorsa isterseniz bin tane kitap okuyun. Halinizde zerre değişiklik olmuyorsa niye okudun o zaman? Yani o edep olacak, o hal olacak. Allah'ın huzurundan iblisi kovduran şey ilimsizliği değildi ki, edepsizliğiydi.
Evet, orada da şeytan en büyük alimdi.
Evet, evet,
Peygamber Efendimiz bir ümmiydi.
evet. Ama öyle olmuyor işler işte Allah'ın izniyle. O hale dönüşmeli.
Evet. Evet.
Peki şu ana kadar bu sistemde kaç hafız yetiştirdiniz?
Şimdi sayı yüz ellinin üstünde, yirmi tane proje bitirdik.
Hmm.
Nerelerde yaptık? İstanbul'da birçok okulda. Tenzil Erdoğan Kız İmam Hatip Lisesi, İstanbul Kız İmam Hatip Lisesi, Ümraniye Müftülüğü'ne bağlı Mehmet Akif Kız Kur'an Kursu'nda, Ankara'da Arafat Kız Kur'an Kursu, Altundağ'da birçok sınıf bu projeyi yapıyor.
Hı hı.
Denizli'de yapıyoruz. Van'da dört senedir yapılıyor bu proje.
Bu işlerin bir ücret karşılığı mı yapılıyor yoksa fi sebilillah Allah rızası?
Fi sebilillah in ecriye illa alallah. Ücretimizi Allah verecek inşallah.
Ne kadar güzel bir şey ya.
Evet.
Çok çok İnşallah.
Karzen hasene. Yani ona e, iştera bi ayatillahi semenen galila ayetiyle o kadar çok karşılaşıyoruz ki o ayeti okuyup da tekrar onunla alakalı bir konuşma ya da ticarete geçersek ayet bizden davacı olur.
Hı hı. Bazen e, biz sahnelerden sonra, gösterilerden sonra ya da maille ulaşıyorlar aileler bana mesela.
Hı hı.
Bu benim çok sık yaşadığım bir şey. Bekir Bey işte kızım oğlum hafızlık yapıyor. Fakat bu ara bırakacağım diyor, yapamıyorum diyor. Siz bir konuşsanız, işte hafızlığın öneminden bahsetseniz de yeniden motive olsa diye böyle çok fazla geri dönüş alıyoruz.
Evet.
Bu niye oluyor sizce?
Hafızlık yaptıran eğitmenlerin psikolojik, pedagojik formasyon eksiği, eksikliğiyle alakalı olabilir.
Hmm.
Hafızlık yaptıran hocada empati, sempati, sempati yeteneği, motivasyon sağlaması, e, işinde ehil olması gerekir.
Peki bir kişi belki şahıs hafızlığa uygun değildir gibi bir yorum, sağlıklı bir yorum olur mu?
Şahıs hafızlık yapmaya mı?
Bu evet. Hafızlık yapma, ha.
Hayır. Müslümanım diyen, Allah'ın yarattığı, Rabbini tanıyan herkes hafız olabilir. Ama herkes eğitmen olamaz.
Hmm.
Herkes eğitmen olamaz. Çünkü mesela bakış var, bakış var. Bu benim işim. Öğrenciyi bugün dinleyeceğim, ezberi verecek ve çıkıp gidecek. Ben de evimde şu işimi yapacağım. Yine evimize gidelim, yine işimizi yapalım. Ama bir kul hakkı, psikolojik bir e, baskı yapmamak, jest ve mimiklerine bile dikkat etmesi gerekir hafızlık yaptıran hocanın. Çünkü zaten orada bir uygulama var.
Hmm.
Karşınıza geçtiğinde öğrenci kırk büklüm olmamalı, rahat olmalı. Alfa seviyesinden bahsettik.
Hı hı.
Alfa seviyesinden bahsettik. Korkunun belleği bozacağından bahsettik. Rahat oturmalı, hocası ona destek vermeli. Kimisi görseldir, kimisi işitseldir. Hatta ezber süresi, süresinde hocasının ona o sayfayı şurayı bu şekilde, bu ayeti bu şekilde ezberle demesi gerekir. Ama bizim e, hafızlık hocalarımız da ellerinde kalem, altını orayı çizdim, burayı çizdim, hata yaptın. Şimdi bu bile Bekir Bey hata arıyor, arıyor psikolojisi bile rahatsız ediyor.
Hmm.
Elinde kalem oraya çizi attığı anda karşıdaki kişi ezberi verirken hata yaptım, yine yapacağım, yine devam edeceğim diye panik oluyor, tetikliyor.
Tabii o zaman panik oluyor, tetikliyor.
Evet, hocanın empati sempati yeteneği dediğim şey bu.
O zaman şu değil mi? Aslında öğrenci eğitmeye başlamadan önce, önce öğreticiyi eğitmek. Doğru öğreticiyle öğrenciyi buluşturmak değil mi?
Evet. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı'yla Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ile Sabahattin Zaim Üniversitesi arasında bizim hafızlık projemizin patentini de almıştım. Bir protokol yaptık. İmam Hatiplerde artık isteyen okullarda uygulanabilecek.
Hmm, bu güzel bir şey o zaman.
Evet. Bir hafta önce de e, İstanbul'da hafızlık yapan okul müdürleriyle seminerimiz olmuştu.
İyi.
Onlara da selam olsun buradan.
Hmm, selam olsun hepsine.
Evet.
Peki, şuradan devam edeyim. Oraya mesela biri geliyor ve hafızlık yapma niyetiyle geliyor. Siz onunla bir araya geliyorsunuz ve niyetini ishar ediyor.
Evet.
Bir sürece girip başlıyorsunuz. Bu süreçte sizi en çok zorlayan, eğiticiyi en çok zorlayan şey ne?
Zorlayacak bir şey yok. Artık böyle e, tecrübe edinmişse öğretici, tecrübe edinmişse karşıdaki kişinin kaygısını, endişesini hissederek onu hafızlığa motive edip e, alıştırıp başlatması gerekiyor.
Hmm.
Zaten bir korku var. Hafızlık deyince ülkemizde bir korku var. Yapamazsam başarabilecek miyim? Hafız hocalarımız, vatan kurtaran Fatih gibi e, hafızlık çok zor, çok zorlu bir süreç, zorlu bir sürece hazırlanıyorsun demek yerine keşke Allah'ın kelamına muhatap oluyorsun. Vahiy geliyor sana.
Hı hı.
Vahiy geldi bitti. E benim vahyim ne zaman gelecek?
Senin kalbine indiği zaman gelecek.
Benim vahyim ne zaman gelecek? Ben onu Ezberlediğimde değil, kalbime indiğinde, evet, okuduğumda da indirirsem, ezberlediğimde de indirirsem, anlayıp amel edersem, o benim vahyim gelmiş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani neye muhatap olduğumuzu, Kur'an'ın ne olduğunu, ne içerdiğini, benim bildiğim herhangi bir kitap olmadığını önce kendim kavrayıp sonra öğrenciye kavratırsam zaten yolu yürüyebileceğiz.
O zaman vahye muhatap olacağız.
Evet.
Peki, bazı aileler şey diyor, ya bu sene dersleri çok ağır, hafızlığa vermeyelim ya da o küçük yaşlarda vermeyelim, önce okula alışsın. Bu birbiriyle tenakus halinde iki eğitim şekli midir? Yoksa hafızlık normal bir bireyin eğitimini, öğretimini destekleyen bir süreç midir?
E, destekleyen bir süreçtir. Yap, hafızlık e, proje yaptığımız okullarda okullarına, akademik eğitimlerine ara vermeden devam ettik.
Hmm.
Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip Lisesi yedi buçuk ayda örgün eğitimleriyle beraber yedi buçuk ayda yirmi yedi öğrenciyle hafızlığımızı tamamladık.
Hı hı.
yirmi iki tanesi hafızlık belgesini aldı. İki buçuk ay sadece kuvvetlendirerek, has yaparak yarışmalara da katılıyorlar.
Maşallah.
Yani onu yaparsa bunu yapamaz. Beynin sınırlarını biz sınırlandırmamamız gerekiyor.
Hmm.
Allah'ın koyduğu o alanı insanın daraltmaması gerekiyor.
Aynen öyle. İkbal abla ne zaman başlıyor? Hiperaktif karınca ya İkbal abla, durmaz durmaz duramaz yani.
<laughs> Maşallah.
O illa oraya gelecek yani, öyle mi?
Evet, çok seviyorum maşallah. İnşallah, evet.
Vay be.
Evet, inşallah merasime şimdiden sizi davet etmiş olalım.
İkbal abla hafız olsun gelirim.
İnşallah.
Ne, nasıl oluyor merasim? İçeriği öğrenelim bir.
İçeri bir sayfa açıyoruz. Hafızlar ezberden koro halinde bir sayfayı okuyorlar ee, sahnede.
Hı.
Sonra taç takıyoruz. Ee, mutlu oluyorlar hafızlıkları ilan edildiği gün.
Vay be.
Elhamdülillah.
İkbal ablanın ezberi nasılmış? Var mıymış ezberi bayağı?
Ee, maşallah iyi, yani iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet, bence de.
Konuşmamızdan, çıkarımımdan maşallah.
O fena fena yapar, yapar İkbal abla yapar.
Ben de inanıyorum yapacağına.
Bence kesinlikle yapar İkbal abla fena.
Yapar şöyle, biz e, İkbal Hanım'la görüşmeden önce de e, hep yaş, yaş sınırlaması hiç yapmadım ama yaşı büyük gruplarla da hafızlığa başladık. E, yani elli dokuz yaşında, elli yaşında hafız olanlarımız var. Ve şu an Başakşehir'de başladık. iki üç hafta gibi bir süremiz oldu.
Hı.
Ve e, orta yaş grubuna başladık. Her gün iki sayfa yapıyoruz onlarla.
Maşallah.
sekiz ayda bitirmeyi hedefledik. Belki yedi ayda bile bitebilir.
Hı.
Yani herkesin yapabildiğini görüyoruz.
İnsanlar nasıl irtibat kurabilirler sizinle?
Instagram'dan çok yazıyorlar ve ben Gülsüm Arslan.
Instagram adresi ne? Hemen aşağıda yazdık. Bakın Gülsüm Arslan, tıklıyorsunuz. Oradan yazsınlar mı?
Yazsınlar ama evet, genelde e, aynı mesajları attılarsa o mesajların akabinde cevap yazabiliyorum.
Yazın.
Aynı zamanda üniversitede çalışıyor olmam, farklı projelerimizin olması sebebiyle her mesaja özel özel cevap veremiyorum. Lütfen kimse kusura bakmasın, onun için de özür diliyorum.
Olsun, siz yine de yazmaya devam edin arkadaşlar. Şey yapmayın.
Oradan Gülsüm Hanım'la irtibat kurarsınız.
Yakın zamanda hocam e, dijital platformumuzu da kuracağız. İnşallah online ders isteyenler de var.
Hmm.
Uzaklarda olup gelemeyenler de var. Onları da dahil etmek istiyoruz.
İnşallah.
Bizim bu yetmiş beş günde hafızlık projemize yurt dışından talep çoktu. Özellikle Kazan, Tataristan gittik, davet ettiler, gördük. Oradan hocalık yapabilecek olan öğrencilerden de aldık.
Hmm.
Burada öğrenip gidip kendi ülkelerinde.
Sizin simanız da benziyor ama ora, o, o topraklara.
Öyle mi?
Ben, yani ben öyle hissediyorum, ne bileyim.
Olabilir.
Peki. İki tane kitap var önümde. Biri Ravza Yayınlarından, öteki İnsan Kitap'tan. Bir tanesi Gülsüm Arslan, yetmiş beş Günde Hafızlık, Yeni Nesil Hafızlık Modeli isimli şöyle bir kitapçığımız var. Ona dair içeriği anlatıyorsunuz değil mi? yetmiş beş günde.
Evet, evet.
Burada da örgün ve eğitim kapsamında Hafızlık isimli ikinci kitap var. Ayrıca bu iki kitap haricinde yeni kitap da yoldaymış. Onun içeriği nedir?
E, çift yazarlı bir kitap. Oğuz Saygın Hoca ile beraber çıkardığımız bir kitap.
Hı hı.
Ayet ayet açılan kapılar. İçerisinde e, bazı sureleri zihin haritalarıyla beraber işledik.
Hı hı. İyi, hadi bakalım. Yolu bahtı açık olsun inşallah.
Amin. Teşekkür ederim.
Onun da hanımefendinin Instagram sayfasını takip ederseniz onun hakkında da detaylı bilgiye sahip olmuş olursunuz. Teşekkür ederiz Gülsüm Hanım.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Benden hafız olur mu?
Tabii ki olur. Erkekler için de başlayacağız. Onu da buradan söylemiş olalım inşallah yakın zamanda.
İnşallah, hadi bakalım. Rabbim nasip eder inşallah ya.
Amin.
Buradan hafız kardeşlerimize selam ediyoruz. Onların dualarına çok ihtiyacımız var. Bizden daha çok Gazze'nin, Doğu Türkistan'ın vesaire coğrafyalarda zulüm gören Müslümanların ihtiyaçları var. Bu eğer bir paye ise aynı zamanda o paye ile beraber aynı pakette gelen bir sorumluluk da var. Sizler o ayetleri zihninizde taşıyan insanlarsınız. O yüzden ne olur dualarınızda hem onları hem bizleri unutmayın, ihmal etmeyin. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Size de izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun. Hoşçakalın.
Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi M C T Teknik, Bekir Develi ile Peynir Gemisi'ni sundu.